Menemen'in görevden alınan ve partimizden ihraç edilen eski belediye başkanı e, bir açıklamada bulundu. Ve dedi ki e, iki gazeteci kökenli İzmirli milletvekili geldiler ve benden bazı şeyler istediler. Değil mi? Ben yanlış bilmiyorum. Sayın Atilla Sertel'le birlikteyiz.
Biri gazeteci kökenli, iki milletvekili.
İki milletvekili. Gazeteci kökenli iki milletvekili biziz. Biri Atilla Sertel, ben de Tuncay Özkan. Biz ikimiz de bu açıklamayı duyunca herhalde bir açıklama getirecek, buna bir isim koyacak, şu milletvekilleri gelecek diye bir haftadır bekliyoruz. Ancak böyle bir şey yapmadı. Bu İzmirli gazeteci kökenli iki milletvekili bizi töhmet altına bıraktı. Ne benim ne de Atilla Sertel'in rantla, çıkarla, yaptığımız görevi çıkara dönüştürmekle herhangi bir ilişkimiz yoktur. İzmir halkına karşı saygımız gereği şimdi bu açıklamayı yapıyoruz.
Evet. Tuncay Özkan'ın söylediği gibi hiç suçu olmayan insanlara çamur atan bir eski belediye başkanı var. Diyor ki iki milletvekili geldi, bilmem neredeki bir milyon metrekare araziyi bir rant uğruna kullanmak istedi ve bunlardan biri gazeteci kökenli İzmir milletvekili dedi. Şimdi buradan açıklamaya çağırıyoruz kendisini bir kez daha. Bu kişi ya Atilla Sertel ya Tuncay Özkan.
Çünkü ikimiz varız. Başka bir gazeteci kökenli milletvekili yok.
Yok. Eğer bunu açıklamazsa, eğer bu ismi ortaya koyup da iddiasını kanıtlamazsa müfteridir, alçaktır, şerefsizdir.
Eğer şantaja devam edecekse, çünkü bir ismi açıklamamak, o isimle ilgili soru işaretleri bırakmak şantajdır. Şantaja devam edecekse kendisi hakkında yasal yollara hemen başvuracağız. Ama tekrarlamak isterim. Eğer kişi iddiasını ispatlamazsa müfteridir, alçaktır, şerefsizdir.